Ne aldı öğrenelim. İşte bu. Zengin Julie ucuz dondurulmuş pizza aldı. Ama zengin Phoebe pahalı pizza var. Zavallı Tina da inanılmaz derecede pahalı pizza almış. İşte bu. Baksanıza ondan zenginlik ve lüks kokusu geliyor. Ama Tina senin yerinde olsam bunları atmazdım. Deniz ürünleri çok pahalı ve çok faydalı. Aa, ben ne yapayım? Ben bunları sevmiyorum. Pizzamda kabuklar vardı. Ee, iğrenç bir şey. Ne var? Ee, kendiniz delisiniz. Ben burada ne yiyeceğim? Her şey çok iğrenç. Ama bir fikrim var. Aa, tamam. Sokak lokantasından aldığım çatal ve bıçağı bulmam gerekiyor. Harika. Şimdi kendime en lezzetli kabuklarını keseceğim. Ah, evet. Vay be, bu çok lezzetli. Aa, kızlar ister misiniz tadına bakmak? Hayır mı? Tamam öyle olsun. Her şeyi kendim yiyeceğim. En lezzetli yiyecekleri bana bırakıyorsunuz. Ha, bayılırım pizzanın kabuklarını. Onları çok severim. Hmm, hmm. Ne kadar iğrenç görünüyor. Tamamdır, bitirdim. Şimdi sen Phoebe. Sonunda çok acıkmıştım. Tüm pizzayı yemeye hazırım. Vay canına. Çok lezzetli. Kabuklara ihtiyacım yok. Ne var Tina? Kabukları seviyorsun, al bakalım. Senin için olsun. Tina, bunlar sadece pizza kabukları. Neyse ben de pizzanın kendisini yiyeceğim. O kadar iştah açıcı ki leziz. Tamamdır kızlar, ben bitirdim. Nereye? Bunları bana verin. Bunu alacağım. Orada uyuyacağım. Tamam şimdi sen. Ah, şimdi benim sıram mı? Korkunç. Bunu nasıl yiyebilirim? Bu çok ucuz bir şey.
No.
Aa, acilen bir şeyler bulmam gerekiyor. Tabii ya. Şef, bu dehşeti pişirmem gerekiyor. Bunu lezzetli yapsan çok iyi olur. Çok iyi para ödeyeceğim. Vay canına, onun özel bir aşçısı mı var? Tabii ki öyle. Ayrıca benim için tüm ödevlerimi yapıyor. Asistan ve tabii ki hademe olarak çalışıyor. Vay canına, pizza çok daha lezzetli görünmeye başladı. Hemen tadına bakmalıyım. Çok acıktım. Şef altın poleni bile eklemeye karar verdi. Teşekkürler. Bu doğru karardı. Güle güle. Tadına bakalım. Hmm, fena görünmüyor ya tadı. Iı, berbat. Fakirler yemek yiyor bunu sadece. Kıpırdamayın. Ben açacağım önce. Vay canına, spagetti normal görünüyor. Hey Tina, sakın yeme. Tamamdır. Şimdi ben tadına bakabilirim. Aslında fena görünmüyor ama güzel kokuyor. Tadı fena değil.
Ama bir şeyler eksik. Ah, ketçap tabii ki. Biraz spagettime ketçap ekleyebilirim. Böylece milyarlarca kat daha lezzetli oluyor. Julie, tüm iştahımı berbat ettiğin için bu gerçekten çok lezzetli olduğunu anlatamıyorum. Tina, yemek isteme benden. Bu sadece benim için. Hmm, nefis. Iy, ne kadar iğrenç. Bunu nasıl yiyebilirsiniz? Bu çok iğrenç görünüyor. Sıradaki kim? Tina, hadi sen. Vay canına! Ben de giga pahalı makarna var. Yine deniz mahsulleriyle mi? Eh, iğrenç bir şey. Ah, hayır. Bunu yemek istiyorum. Bana ver. Tamam, bakalım bende ne var? Hayır, olamaz. Bu noodle. Bu ne? Ben böyle bir şeyi hayatımda yemedim. Hayır, benim pahalı noodle'ımı yiyor. Ee, denemek istemiyorum. Ben de istemiyorum. Oh, ne yapsam? Tabii ki bir fikrim var. Tina, senin için harika bir teklifim var. Sen bana noodle veriyorsun, ben de sana parayı, ne dersin? Tabii ki kabul edeceğim. Ben kendim uzun zamandır onu yememiştim. Ben bayılırım bu noodle'a. Harika bir değişim. Değiş tokuş yaptık ve benim mükemmel makarnamı aldım. Hmm, leziz. Bu inanılmaz derecede lezzetli ama bu zavallı onu kurtlar yetiştiriyormuş gibi yiyor. Bu ne, para mı? Ona ihtiyacım yok ya. Ne yapacağım biliyor musunuz? Ellerimi sileceğim. Hmm. Biliyor musunuz? Burada hiç kimsenin paraya ihtiyacı yoksa ben onları alabilirim aslında. <laughs> Bir yeni çanta alacağım ve ayakkabı da. Elimde ne olduğunu öğrenmek ister misiniz? Aa, bu sade kızlar, bu ne böyle? Bunu nasıl kullanacağım? Ver şunu bana, şimdi her şeyi yapacağım. Bu anlık kahve. Sadece paketi açıyorsun, suya döküyorsun ve ağzına biraz da döküyorsun. <laughs> Bu çok lezzetli. Şimdi böyle karıştırıyorsun ve çözülüyor. İçebilirsin. Ne? Bu ne böyle? Bu görünüşe göre en fakir insanların yemeği ve içeceği. Bu iğrenç bir şey. Hayır, lütfen bunu yemek istemiyorum. Zorlamayın beni. Ah, birazcık tadına bakmalıyım ama aslında biliyorum. Hey, Hollywood aktörü geçti. Tamamdır, döktüm. Aa, her şeyi içtim. Sıradaki kim? Phoebe aç. Aa, ben en çok sevdiğim bir kahve bu. Starbucks'tan. Ne kadar havalı. Aa, mükemmel. Bayıldım. Pipetini de yalayacağım.
Neye bakıyorsun Tina? İştahımı tamamen mahvediyorsun. Aç bakalım seninkini. Seve seve. Vay canına, burada ilginç bir şey var. Bunu sadece filmlerde görmüştüm. Görünüşe göre bunu bir şekilde demlemek gerekiyor. Aa, tamamdır, peçeteni kullandım ama yakala Phoebe. Hadi ama neden üzülüyorsun? Tamam neyse, yüzünde bir kırışık falan görünecek. Kızma. Bunun tadına bakacağım. Hmm, leziz. Sonra ne var? Vay canına. Üzerinde tarçın yazılmış bir kavanoz. Ah, iğrenç bir şey. Tadına bakmak istemiyorum. Belki başka bir şey vardır. Vay canına, altın kahve. Altın tozlu. <laughs> Dişleri mükemmel sarı olmuş. Şimdi su iç. Harika. Oh, hayır, böyle yapmamalısın. Neyse. Zengin kızlar böyle tükürmezler restoranda. Harika. Şimdi ne aldınız? Vay canına, ne kadar eğlenceli bunlar. Burger. Bu sefer Phoebe şanssız. İnanılmaz derecede ucuz bir burgeri var ama Tina'nın pahalı burgeri var. Ve sonunda Julie'miz mükemmel bir yemek aldı. Altın burger. Hadi Phoebe, ne yapıyorsun? İğrenç. Aa, bu ne, domuz gibi, bana yaklaşma. Kirleteceksin beni. Aa, hayır. Sanki bir canavar. Phoebe, başlasan iyi olur. Seve seve, ben çok açım. Ne? İçinde başka bir şey yok mu? Böyle olmaz. Kesinlikle soslara ihtiyacım var. Burgere biraz daha ekleyelim ki daha lezzetli olsun. İşte çok daha iyi görünüyor şimdi. Oh, vay be, en sevdiğim. Hmm, ne kadar lezzetli. Ketçap ve hardalla her şey milyarlarca kat daha lezzetli oluyor. Ya nasıl böyle yiyebilirsin? Ah, kafam ağrıyor. Berbat, çok kültürsüz. Neyse, şimdi ben yiyeceğim burgerimi. Yardıma ihtiyacım var. Tamamdır, sonunda geldi hizmetçim. Tamamdır, altın eldivenler. Ne istiyorsun, para mı? Al bakalım, ne kadar versem. Neden böyle bakıyorsun? Al bir tanesini ve git buradan. Neyse, ben yemek yemeliyim. Bu burger mükemmel görünüyor. Ee, ne yapıyor? Ellerimi kirletmek istemiyorum sadece. Hmm. Ah, bu çok lezzetli. Nefis.
Hey!
Hadi ben. Ah, hayır, acı biber mi? İğrenç. Onu kesinlikle yemek istemiyorum. Şimdiden terledim. Şimdi sen. Tatlı bir şey var. Kinder sürpriz çok iyi. Çok lezzetli. Oh, çok iştah açıcı. Ya bana? Hayır. Biberini ye. Of, o biberi yemeliyim. Bu çikolata ile bile iğrenç.
Gerçi eğer ısırmazsan o zaman çok iyi olur.
Hey, what?
Hayır, ısır bakalım hadi. O zaman çabucak yiyeceğim. Şimdi bana ne olacağını çok merak ediyorum. Aa, ben sıcak bir çaydanlık gibiyim, yanıyorum.
Oh no!
Sana özel süper gözlüklerimle bakacağım. Aa, ben bir ejderha gibi alev püskürüyorum. Yanıyorum. Kırmızıdan daha kırmızıyım. Bir şeyler içmem lazım. Aa, evet. Bu çok daha iyi. Bitti mi? Mükemmel. Of, ama ben tamamen kirliyim. Neyse sorun değil, silerim. Yani aa, hayır. Kinderim. Tamamen erimiş. Kinder sürpriz beni yaptın ya. Aa, evet, oyuncak. Acaba orada ne var? Bakalım. Aa, ve burada küçük bir kinder yumurtası var. Bu gerçekten çok iyi. Çok sevdim, çok tatlı, küçücük. Bence bu çok lezzetli olmalı. Küçük çikolatalı kinderi beğendim. Onu iyice çikolataya batıracağım. Ya belki bana verirsin. Hayır hayır hayır, bu benim kinderim. Evet, o çok lezzetli. Ama sen almadın.
Hey!
Birlikte açalım. Ah, ne kadar ilginç popetlerimiz var. Önce ben deneyeceğim. Ay, çok eğlenceli bir popet var. Ama sadece neyden yapılmış anlamıyorum. Biraz tuhaf. Bunu denemeliyiz. Ama basılmıyor ya. Neden acaba? Ona çok sert basıyorum. Aa, ne kadar ilginç oldu. Küçük bir delik. Böyle lezzetli bir koku. Tadı da fena değil. Bu alışılmadık bir popet yenilebilir. Benimki de muhtemelen ama hiç ısıramıyorum. Belki bu taraftan. Açıkçası bu en sıradan bir popit galiba. Ve o tamamen tatsız. Ben de popetimi bu çikolataya batıracağım. Bu harika bir şey. Çikolata ve jelibon tatlısı. Aynı zamanda çok güzel, süper, nefis. Hmm. Belki küçük bir parça verirsin lütfen. Tabii ki hayır. Onunla ne yapacağım ya? Sadece biraz oynayabilirim. Aa, bu arada benim bir fikrim var. Bu kalıba çikolata döküp buzdolabına koyacağım. Tamam.
What?
Biraz bekleyeceğim. Ve muhteşem bir çikolatalı popetim olacak. Evet, çikolata dondu. Çok havalı, lezzetli, harika. Aa, evet, bu çok havalı. Ayrıca onu sıvı çikolataya daldıracağım. Ve ne olacak? İnanılmaz lezzetli bir şey ortaya çıkacak.
Hmm.
Evet, bu çok güzel. Sorun ne peki? Hmm, belki bana verirsin. Tabii ki hayır. Uf, üzüldüm. Hmm, popetini çalacağım. Ve bir şey yapacağım. O kocaman. Oturabilirim ve oyunun tadını çıkarabilirim. Bu harika ve çok rahatlatıcı. Hey, popeti bana ver. Bu. Hayır, hayır, onunla oynayacağım. Aa, ver. Hayır sen de. Ay, yırtıldı. Şimdi ne yapacağız? Nasıl olur ya? Of, çok yazık. Hey, bu kısmıyla oynayabilirim. <laughs> Eğlenceli. Eğlenebiliriz. Evet, ben de oynayacağım. Bu çok eğlenceli. Açıyorum. Of ya, mısırım var. Çikolata da bile pek iyi olmayacak. Sende ne var? Dondurmam var. Harika. Mısırın olduğu için sana dondurma verebilirim. İster misin? Böyle bir şey ister misin? Evet, tabii ki onu istiyorum. Ha? <laughs> Şaka yapıyordum. Tabii ki sana dondurma vermeyeceğim. Ama onu bir çikolataya daldıracağım. Çikolatalı dondurmam olacak. İnanılmaz derecede lezzetli. Çok güzel. Bu çok nefis. İkisini bir kere de alıp çikolataya daldıracağım. Muhteşem. Ah, bir dondurmadan daha iyi ne olabilir ki? Sadece çikolatalı iki tane dondurma. Çok lezzetliler. Bayıldım. Ben de böyle bir şey istiyorum. Bu süper lezzetli dondurmaları bitirdim. Yani sonuncusu kaldı ama. Sana ne oldu böyle? Ne oldu? <laughs> Evet. Şimdi son dondurmanı alabilirim. Ve sen istediğin kadar kötü davranabilirsin. Ben de bu çikolatalı dondurmayı alacağım ve zevkle yiyeceğim. Bu çok lezzetli. Muhteşem resmen. Leziz, inanılmaz bir tat. Ama seninle ne yapacağım? Pekala, seni çözmem gerekiyor. Şimdi bunu yapmanın zamanı geldi çünkü doydum artık. Aha, bana ne olmuştu? Hayır, dondurmam nerede? Nereye kayboldu? Muhtemelen sen yedin onu ama şimdi mısırını ye. Tabii ki mısırımı yiyeceğim. Şimdi bu lezzetli güzel dondurmadan sonra bu kadar iğrenç görünmüyor. Ama hayır, yine de iğrenç. Ben de bir şey buldum. Mısır sallayacağım. Ve ne olacak? İşte buna ihtiyacım olmayacak ama bu tavalar tam gereken. Onları ısıtacağım ve çok lezzetli bir şey yapacağım. Tabii ki patlamış mısır olacak ama sade değil. Harika, doğrudan tavadan ağzıma uçuyor. Ne kadar lezzetli. E şimdi bu harika bir yemek olacak. Sadece patlamış mısır değil, tabii ki çeşmeden çikolatayla. Ambalajın zarar görmemesi için kepçeden dikkatlice dökeceğim.
Şimdi de bu güzel çikolatalı patlamış mısırı yiyeceğim. Muhteşem. Ah, leziz. Sorun ne? Lütfen bana biraz ver, birazcık. Yakaladım, yakaladım. Tabii ki yakaladım. Of ya, lütfen. Yakala yakalarsan o senin. Bir tane de, bir tane daha. Of, ıskaladım. Bu hiç adil değil. Çekme, hayır. Aa, ay. Of ya, patlamış mısır dağıldı ve ben hiçbir şey yakalayamadım. Ama biraz aldım. Şimdi önce ben açacağım. Vay be, kola. Bu muhteşem bir şey. Sende ne var? Çok ilginç. Ay, bu brokoli. İğrenç. Bu hiç de lezzetli değil. Küçük bir kolam var canım benim. Bana da ısmarlasana. Asla. Kendim içeceğim. Hatta tüm şişeyi içeceğim. Ama benim hala çikolatam var. Kolayı çikolatayla karıştırıp çikolatalı kola elde ediyorum. Ama nedense şişeden çıkmıyor.
Aha.
Aa, hayır, ıskaladım. Of ya, ne oluyor? Artık her tarafım kirli ama bu çok lezzetli olmalı. Evet, inanılmaz derecede lezzetli. Biraz daha dikkatli olsaydım daha iyi olurdu ama yine de havalı. Ben de biraz alabilir miyim? Hayır, hayır, hayır. Hadi brokolini ye. Ah, kokusu bile iğrenç. Belki çikolatayla daha iyi olur. Bu kesinlikle iğrenç ve pisliktir. Ay, yine de iğrenç. Tabii ki böyle yemek mümkün değil. Bu yüzden daha fazla yemeyeceğim. Hayır. Tamam, teşekkürler, doydum. Böyle yapamazsın, hadi ye. Peki kabul edip tüm bu brokoli ve çikolatalı lahanayı yemeli miyim? Ah, bu korkunç bir şey. Bunu çiğneyemiyorum bile. Lahanaya dönüşmek istemiyorum. Ah, çok kötü hissediyorum. Ups. <laughs> Çok komiksin. Ah, hayır, kokudan bayılacağım. Evet, brokoliden olur öyle. Julie, Oscar ve Tina meydan okumaya başlamaya hazır. Görünüşe göre Oscar önce kasayı açmak istiyor. Hmm, vay canına, orada iğrenç bir şey var gibi görünüyor. Bu da ne böyle? Aman tanrım, soğan iğrenç. Bunu gerçekten yapmak zorunda mıyım? Vay be, tamam. Aptal soğanlar, sizden korkmayacağım. Hadi bakalım, ister misin Tina? Tamam. Ah, istemiyorum ama mecburum. Hadi Oscar, daha fazla. Bir şey kalmadı neredeyse. Zaten bitirdim. Ve son dilim işte bu. Aa, bu iğrençti. Ee, biraz daha kaldı. Kaç tane var artık bu soğandan burada? Aa, tamam. Görünüşe göre hepsi bu kadar. Aa.
Ha, ne? Bir tane daha mı? Asla olmaz. Bir soğan daha yiyemeyeceğim. Aa, anneciğim, üzgünüm. Oo, kızlar, kendimi tutamadım, pardon. Görünüşe göre başka bir dalga daha geliyor.
Okay.
Hayır, başka bir dalgaya ihtiyacımız yok. Durumu acilen kurtarmamız gerekiyor. Al bunu Oscar. Ah, tamam, kurtulduk. İşte bu tamamen farklı bir konu. Sanırım şimdi benim sıram değil mi? Bakalım bu kasada beni ne bekliyor? Vay canına, gökkuşağı pastası cidden mi? Aman tanrım, ona bayıldım. Şimdi arkanıza yaslanın çocuklar ve ben bu harika pastanı nasıl yiyeceğimi izleyin. Peki burada ne var? Ne istiyorsun?
Oh no!
Hayır, daha neler? Kendi lezzetli pastamı kendim yiyeceğim. Hmm, nasıl da lezzetli bir gökkuşağı. İnanmıyorum. Tina, sen kasanı aç artık.
Cool.
Tamamdır. Şimdi bakalım burada ne var? Bu da ne böyle? İlginç görünüyor. Hmm, bunu yiyebileceğimi sanmıyorum. Bu parıltılar da ne böyle? Bu ne için acaba merak ediyorum. Vay canına, çok büyüleyici. Biraz uykum geldi. Evet, görünüşe göre bunlar bir sorunlu parıltılar. Oscar, bunun içinde ne var ve üzerine ne yazıyor? Uyku poleni mi? Ne? Vay canına, peki şimdi ne yapacağız? Tina uykuya dalmış ve hiçbir şekilde uyanmıyor. Ha, sanki Oscar'ın bir fikri var. Ee, bu çok iğrenç. Ama işe yaradı. Vay canına, Tina yine bizimle. Hey çocuklar. Ne yapıyorsunuz? Planınız ne? Şaka mı yapmak istiyorsunuz? Aa, hayır, sanırım tahmin ediyorum. Oo, çok iyi bir fikir. Güzel düşünmüşsün. Hadi bakalım, pekala. Bu gülü böyle kapladık. Tamamdır, harekete geçme zamanı.
Amen. Cool.
Hey Julie. Bugün harika görünüyorsun. Tıpkı bir muhteşem gül gibi. Bu senin için. Ah, ne kadar güzel. Teşekkürler Oscar. Evet çocuklar, bu arkadaşlara böyle yapılmaz ama öte yandan söz konusu bu kadar lezzetli bir pastaysa tatlı rüyalar Julie ve afiyet olsun millet. Yeni kasalar oley. Görünüşe göre bu sefer Tina ilk önce başlamak istiyor. Tamamdır, bol şans. Şimdi göreceğiz. Pekala, bu ne böyle, limon mu? Aa, bunu asla yiyemem çocuklar. Ya ben limonu nasıl yiyebilirim? Ne böyle mi? Kabuklu mu? Tamam. Aa, ama tanrım, ilk ısırık ve çok ekşiydi.
Hey, siz bana neden gülüyorsunuz? Bakalım sizde ne var? Oscar kasanı aç. Tamamdır, şimdi açıyorum. Aa, ne oldu burada? Açılmıyor nedense. E, elimizde ne var? Vay canına, açıldı. Sanırım bende çok havalı bir şey var. Teşekkürler kızlar. Pekala. Aa, bu kokteyl benim, uzak durun. Sizinle paylaşmayacağım. Hmm, ne kadar lezzetli. Hadi Julie, kasanı aç. Tamamdır. Orada ne olduğunu merak ediyorum. Vay canına, bu bir çeşit kutu gibi görünüyor. Hmm, bunun içinde bir şey var. Madalyon mu? Ne ilginç bir şey. Ve buna neden ihtiyacım var ki? Evet, elbiseme bile uymuyor. İçinde bir saat var bu arada. Hmm, acaba ne olacak buna basarsam? Hey çocuklar, sorun ne? Beni duyuyor musunuz? Ah, görünüşe göre bu sihirli bir saat ve zamanı durdurabiliyor. Üzgünüm Oscar ama bu kokteyli şimdi ben içeceğim. Hmm, bu tatlılar da bu arada benim olabilir. Hmm, ne kadar lezzetli. Evet, saatin gerçekten bir mucize oldu ortaya çıktı. Ah, Tina, neredeyse seni unutuyordum. Jory kesinlikle bir şey planlamış. Ah zavallı Tina'ya şaka mı yaptın? Tamamdır. Limonlarla zaten şanssızdı. Pekala, işin bitti mi? Şimdi ne yapıyorsun? Görünüşe göre Oscar'la küçük bir değişim yapacaksın. Ne zamandır makyaj sanatçısısın sen Julie? Hmm, orada ne çizdin çok merak ediyoruz. Ve işte şimdi Oscar çok yakışıklı oldu. Sihirli saatlerim nerede? İşte burada. Umarım benim sürprizlerimi beğenmişsinizdir. <laughs> Siz ne kadar komiksiniz. Baksanıza, size çok yakışıyor. Oscar, harika olmuşsun. Okula böyle gidebilirsin mesela. Aa, ne oldu? Aa, sen mi çizdin bunu? Aa, ben palyaçoya benziyorum. <laughs> Korkunç. Peki bu kez ne olacak? Bir sonraki mücadeleye hazır mısınız? Görünüşe göre Julie başlıyor. Aa, evet kazandı. Tamamdır, bakalım Julie'de ne var? Kasamı açmak için sabırsızlanıyorum ve beni burada Pringles noodle'ı bekliyor. Bu çok lezzetli. Hmm, inanılmaz kokusu var. İşte böyle. Hmm. Ah, ama bakmayın öyle. Ne? Ne yapıyor? Çok komik. Hmm, nefis bir şey. Duramıyorum resmen. Son noodle. Evet, hepsini bitirdim. Ne mutluluk ama. Pekala, sıradaki kim?
Tamam, sıra bende. Şey, bu da ne böyle? Hmm, tabasco sosu mu? Ama bunu ben nasıl içebilirim ki? Aman tanrım, yanacağım ama. <laughs> Hayır, mecbur muyum? Tamamdır, ben güçlüyüm ve hiçbir şey beni korkutamaz. Sosun tadına bakalım. Oh aman tanrım, çok acı. Sıcak oldu burası. Şimdi yanacağım. Evet, şimdi de kasamı ben açacağım. Tamamdır, şimdi göreceğiz. Vay canına, ne kadar güzel. Hmm, kara bayılırım. Bu top çok büyüleyici. <laughs> Aa, baksanıza biraz soğuk oldu.
Oh hayır Tina, dikkatli olmalısın. Bu topun belli ki bazı büyülü özellikleri var. Ah, ben de tam da bundan bahsediyordum. Tina buzluğa dönüştü. Aman tanrım. Julie de öyle. Oscar, son umut sana kalmış. Kızları kurtarmalısın. Görünüşe göre Oscar acı tabasconun hepsini içecek. Ve şimdi buraları yakacak. Hava çok sıcak oldu. Dikkat edin. Vay be Oscar, bu gerçekten işe yaradı. Ama görünüşe göre çok fazla tabasco sosu içmişsin. Julie, şimdi arkadaşını kurtarma sırası sende. Ah, bu gür gidiyor. Ama neden? Çünkü çok zekisin Julie. Kurtardın herkesi. Kesinlikle çok iyi iş başardın.